الإذاعة. إن الإذاعة من أقوى وسائل الإعلام لأنها تخاطب الأمية والقارئ والعامية والمثقف والضرير والمبصر والبعيد والقريب، وتلعب دورا هاما في السياسة القومية والدولية. لذلك تتخذها الحكومات وسيلة لتوجيه الرأي العام الشعبي ولتهذيب ذوق الجمهور بالأدب والفنون. إذاعة radyo demek. من أقوى en güçlü. وسائل الإعلام basın araçları. Radyo en güçlü basın araçlarındandır. لأنها çünkü o tuhatibu hitap ediyor. El ümmiye okuma bilmeyen vel kari'e okuyucu okuyuculara vel amiye halkın herhangi bir zümresinden sıradan olanlara vel musakkaf entelektüel, aydın, kültürlü kimseler ve darir ama kör yani görmeyen vel mübsir gören vel ba'id uzak vel garib yakına hitap ediyor. Ve tel'abu devran hamen ve önemli rol oynuyor. Fi siyasetil kavmiyeti ve düveliyeti. Fi siyasetil kavmiyeti milli siyasette ve düveliyeti ve uluslararası. Lidalike işte onun için tettehiduha onu kullanıyor. El hukumatu hükümetler onu kullanıyor. Vesileten araç olarak. Litevcihi yönlendirmek için. Er-re'yil ammi şabiyi popüler kamuoyunu yönlendirmek için araç olarak kullanıyorlar. Ve litehzibi ve eğitmek için zevkil cumhuri halkın zevkini bil edebi edebiyat ile vel funun ve sanat.